Sizinle Brawl Stars tanıttım falan.
Adam
Şimdi sizinle arkadaşlar Pokemon Unite oynayacağız. Nerede bizim Pokemon Unite'miz? Şöyle şuraya koyayım da. Şöyle geçsin arkadaşlar. Evet. Şimdi size bu oyunu tanıtmak isterim. Pokemon Unite'yi. Kendisi çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani tercih ediyorum ben. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ama attı nedense. Tekrar girelim. Evet arkadaşlar, açılıyor diyeceğim ama. Hadi açıl be. Ha, açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada ses gelebilir buradan. Efendim.
Oğlum berabere bitti Tunus'a karşı ya.
Evet arkadaşlar, burada Çınar'la Discord'dan konuşuyoruz bir yandan. Ses gelmeyebilir. Lan bir sus.
Kanka şu an dört puanda yok.
Tamam.
Kanka Danimark'la oynuyoruz.
Tamam.
Danimark'la.
Tamam kanka.
Danimarka'yla.
Arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar biraz. Arkadaşlar Çınar'la Discord'dan konuşuyoruz, sesi gelmeyebilir. O da arkadaşlar FIFA Mobile oynuyor. Turnuvaya girdi. Yani Dünya Kupası'na.
Kanka geliyorum. Ya tam
Arkadaşlar burada gerçek. <coughs> Evet. Oyunumuz açıldı.
çok güzel.
<coughs> Evet arkadaşlar, hızlıca bir maç atalım.
Pogba git. Pogba.
Başlattı.
Kanka önümüzde Coman at Pogba.
Evet arkadaşlar, şu K H yazan benim.
Konuşuyor Ya.
Ama benim ismim aslında öyle değil arkadaşlar. Benim ismim K A A N diye yazılıyor.
Ya. Ben
Ama şey, o isim kullanılıyormuş.
Coman
O yüzden yumuşak G'yi koymak zorunda kaldım. Neyse. Ee, hangisini seçsem? Şu karakterlerden. Arkadaşlar bir dakika. Birkaçını mı seçsem? Şu olmaz. Arkadaşlar ben ee, birkaçı seçeceğim. Evet, evet arkadaşlar. Çınar. Arkadaşlar bir dakikaya geleceğim. Tamam geldim. Maçın başlamasına üç saniye var. iki, bir, sıfır. Ve başladı. Açıl. Hadi be. Açıl. Arkadaşlar bir dakika. Tam açılmıyor şu an. Arkadaşlar şu an öyle donmuş olabilir. Ama arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, ben çıkıp tekrar gireceğim. Biraz şey oldu.
Arkadaşlar başladık. Ee, Elektro A desem e, Yıldırım Oku diyeceğim ama bence Elektro Web alayım. Arkadaşlar bu arada ben Pokemon hastasıyım, böyle kalıyor. Birkaç bütün şeylerini biliyorum arkadaşlar. Pokemon hastası olanlar abone olsun, beğensin. Ben Pokemon hastasıyım. Sürekli filmini izliyorum.
Kanka şöyle.
Evet arkadaşlar, ilk önce vahşi Pokemon'lar var. Onları öldüreceğiz. Onları öldürdükten sonra bize güç gelecek. Biraz Poke topu gelecek. Pokemon topu. Evet.
Ha, sen Pokemon oyunu oynuyorsun değil mi?
Şuradakini öldürelim.
Ben de yükleyeceğim ya.
Gök gürültü.
Ben oynayacağım, ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar, bu oyun gerçekten çok güzel.
Ben ne yapıyorum?
Çınar çok sevmiyor arkadaşlar ama Çınar da şey hastası.
Ben Kanka benim sesim geliyor mu lan video?
Geliyor kanka, geliyor da ben şey e, videoda olduğum için çok şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar. Şunu bir öldüreyim.
Tamam.
Ay şu Elektro Web var ya, çok güzel.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir de like.
Ama en iyisi. Hadi be.
Ayşe kanala abone ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle bunları yapıyorsun. Hem benim kanalım hem de fan kanalı.
Arkadaşlar öldüler ya.
Abone olun. Onlar be.
Öldürdüler.
Abone olmazsanız neden?
Neyse tekrar doğduk.
Değil mi? Yani.
Hızlıca şurada şöyle yaparsak güç topluyoruz. Biraz güç topladık. Evet arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Çınar. Çınar.
Efendim.
Ne yaptın lan sen? Ses.
Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Benimkine de olmayı unutmayın sesim geliyorsa.
Ben de sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar benim kanalımı da benim kanalım
Neyse arkadaşlar, biz kendi videomuza devam edelim. Arkadaşlar gökgürültüsü elektro topa şey vereceğim arkadaşlar.
ee, kanalımın ismi ne? Kral.
Ama demir kuyruk çok iyi arkadaşlar ya.
Kral. Ben uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar.
Benim Pikachu'nun en sevdiği en sevdiğim tür hareketi tabii ki de demir kuyruk.
Özür dilerim. Çünkü vakit ölsem arkadaşlar. Yemin ederim.
Bir de elektro.
Sanki dünyanın
Aslında ben hepsini seviyorum ama en sevdiğim demir kuyruk. Çok şimdi. Evet. Arkadaşlar.
nerede?
Of.
Karizma Mbappe.
Of ya.
Bak geçersin.
Arkadaşlar şu Miami'yi bilenler abone olsun.
Ben de olmasın yani.
Şuradaki bakın. Şu palyaçoya benzeyen. Şu öndeki. Arkadaşlar o Miami yansıt kullanınca hiçbir şey yapamıyorsun.
Ben ne Ona
Çok kötü. Şöyle öldür. Elektro web diyeceğim. Gel sen bir gel gel. Şöyle bir oldu. Arkadaşlar eğer böyle bir şey olursa siz de oynuyorsanız hemen şuraya gidersiniz.
Mesnevi Akay
Ama geri çıkınca da olabilir yani.
Mesnevi
Gene oluyor.
Nereye?
Arkadaşlar işte bu Miami. Çok güçlü. Yansıt kullanınca
Ona sevgili olsak mı diye esim olur.
ne diye?
İşte
<coughs> Evet arkadaşlar, hızlıca tekrar alalım.
Kanka son on altıya yükseldim.
<coughs> Helal.
Ay. Kanka Lewandowski'nin oynadığı takım var ya, onunla beraber oynuyor.
Ha. Neyse arkadaşlar.
Olur ya yani öyle.
Volt Rush'u çok güçlü ya.
On, on altı, on altı.
Arkadaşlar Volt Rush'u biliyorsunuz çok güzel. Ama o arkadaşlar bu e, şey Pokemon'da aslında Volt Rush diye bir şey yok. Aslında var arkadaşlar. Ama o Pikachu'nun evrimleşmiş büyümüş halinde.
Kanka bir şey, bir dakika. Kanka bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Şöyle öldür.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Hani ben, kanka ben de kupa kazandım diyordun ya, şaka anlamına değil. Lafın gelişi yani, kazanmadım kupa. Lafın gelişine demiştim öyle şaka olsun diye. Kanka yani ben kupa falan kazanmadım.
Ha.
Şeyde.
Ben kazandım. Neyse arkadaşlar.
Ama kanka finale kadar geldim ama. Finale kadar geldim.
Evet, finale kadar geldim o kadar.
Benimki de başarı yani. Ama seninki daha şey. Başarı.
Evet, benimki daha başarılı. Neyse. Arkadaşlar şu Volt Rush'un var ya. Bayılıyorum.
Ya oraya diyorsun kuma.
Arkadaşlar bir dakikaya geleceğim. Hemen şu çalılıkta gizleneyim. Bir dakika.
Oha.
Bu arkadaşlar. Bu arada şuradan gözüküyor.
Oha. Bir gol tavsiye ederim.
Neyse.
Ama nasıl yapayım varsa adama dokunsam bile gol dedim ya.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar onların takımında da bir tane Pikachu varmış.
Adama dokun.
Arkadaşlar hangi Pikachu kazanır?
Burada yani kesin.
Hangi Pikachu? Ama ama arkadaşlar haksızlık. O Pikachu kazandı çünkü yanında arkadaşı var, haksızlık.
Ya Lewandowski gol attı.
Ben tektim. Ama o Pikachu bir gelsin ya. Arkadaşlar o Pikachu'yla kim yener? Dur şuradan zıplayayım. Ee, şuraya doğru. Şuraya zıplayalım. Nerede o? Sana demiyorum. Dur.
Ya
Nerede o Pikachu? Haritadan bakalım, daha doğmamış galiba. Şuradan gidersem kesin bulur.
ya hocam ne yaptım ben ben?
Evet arkadaşlar, Pikachu'yu aramaya çıktım.
Ben ben ne yaptım ben ben?
Şuradaki değil mi Pikachu? Ha yok, o değilmiş.
Bir bir
Hmm, hadi be.
Lan oha direkt önde.
Arkadaşlar şu Pikachu'yu bir türlü bulamadım. Başka bir o Pikachu var ya, alt etmek istiyorum ama bulamıyorum.
Kylian Mbappe attı o topu.
Neyse arkadaşlar. Aa, Pikachu oradaymış. Hemen ona doğru geliyorum.
Ya yeter ya.
Arkadaşlar onun üzerinde ulti.
Çok güzel geliyordu ama neyse. Ya.
Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım.
Ya nerede o Pikachu?
Öl lan dışarı.
Sen mi öldürdün lan Snorlax? Abi şu Pikachu bir gelsin ya. Vs atmak istiyorum. üç dakika kal. Nerede lan o Pikachu? Pikachu senin işin bitti lan. Bitti lan senin işin.
Lan oğlum.
Bana ne vuruyorsun lan?
Atağa çıkıyor.
Gel lan senin gibi Pikachu'nun ben.
Sıfır vermedi.
Gel lan senin Pikachu'nun ağzına. Evet arkadaşlar o Pikachu'yu ben yendim. Ama öldüm ondan sonra. Ama arkadaşlar o Pikachu'yu ben yendim tabii ki de.
Ben nerede? Gol mol yok. Ben
Hadi. Arkadaşlar şu an öndeyiz. Şuna zıpla.
Arkadaşlar bunu belki yükleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Güzel bir oyun.
Kanka sen sen Pokemon Unite mi oynuyorsun?
Tavsiye ederim.
Yükledin mi?
Yani ben de de yüklüyorum.
Evet arkadaşlar şöyle hızlıca kaçamazsın. Oha! Elektro ve oha! Lan!
Kaçma nasıl?
Oha kalmadı.
Oha lan, adam bana çok güzel beş geçirdi.
Hadi Snorlax'a karşılık Squirtle mıydı? Neydi bunun ismi? Hadi kim öldürecek? Öldürürsün be. Nerede la? O Pikachu'yu bir kere daha öldüreyim. Şurada kim varsa öldüreceğim ha. Ay şuna çok gıcık oldum. Hemen öldürürüz. Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar elektroweb yapıyorum, işe yaramıyor. Arkadaşlar kim yener? Ünite vuruşu. Canım az olabilir ama bu güç. Arkadaşlar şimdi elektroweb kullanırsam eğer belki o...
Ya
Arkadaşlar elektroweb'im daha da güçlendi şimdi.
oha ya. Ben adamın dokuz yapma alıyorum.
Hadi be Doğu. Doğu be, senin üzerinde elektroweb kullanacağım ha.
Yapar. Adam böyle bu.
Dur. Bu sefer ya öldüm arkadaşlar.
Kanka sinirlen.
İntikam aldılar arkadaşlar benden.
Sinirlen. Çok sinirlen.
Hadi be.
Çok sinirlendim. Sen şimdi nane
Uh.
Sen şimdi nane
Hadi. Evet.
nane.
Nerede onlar? Uf arkadaşlar ya. Böyle elektroweb kullanmak istiyorum, kullanamıyorum. O neydi lan? Hızlıca geçti.
O bizde de mavi varmış. Arkadaşlar bakın yansıt dedim buydu ama gitti. Aa, ünite hareketi kullanmak istiyorum. Hadi. Biri de olsun mu? Arkadaşlar ünite şeyi kullanayım. Hadi. Yayt. Hemen öldürürüz. Hiç sıkıntı değil. Oha bak ya çakala. Kaçtı. Neyse arkadaşlar. Hadi son son beş saniye. Hadi. üç iki ve bir. Kazandık. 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 Evet arkadaşlar kazandık. Çok güzel bir his. Evet arkadaşlar. Evet kazanmışız. Şunların hepsine beğeni atayım da. Üzülmesinler. Bir dakika. Neyse arkadaşlar kazandık. Ana menüye dönelim arkadaşlar. O dördüncü seviyeyim.
Dökme çöpleri yere dökme.
Neyse. Ana menüde.
Şarj oluyor mu ki Kaan?
Oluyor.
Sündürme kazaya. Tamam.
Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle ödüllerimizi de alalım çıkalım. Evet hadi. Alalım arkadaşlar. Şu dokuz yüz elli şeydi. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Bay bay. Bir dakika. B A Y.